Hector Louis Cafe.
Ha, Hector Louis Cafe burası.
Yeni açılan kafelerden
Yeni açılan kafelerden bir tanesi.
Tam modada. Bakalım bir gelsin test edelim.
Evet, tam modada. Bakalım San Sebastian'ı nasıl? Yanında kahve ile bir latte.
Şu. Bayağı güzel çeşitler var burada. Turtalar var. Elmalı turta.
Bu hafta biz bugün de hesaba katmadık ki.
Lotus bisküvili.
Eyfel kalkmış mesela. Kimse yediği yok.
Şurada da var çikolatalılar. Evet, geldi cheesecake'imiz. Burası dediğim gibi ne? Hector Louis Cafe. Ben buraya birkaç kez kahve içmeye gelmiştim. Cem latte istedin değil mi sen? Kıvamı nasıl görünüyor bakayım? Ha, yani ben yaptığım zaman ortasını biraz daha pişiriyorum. Cem de öyle seviyor. Çay. Ortam böyle. Bugün on dokuz Mayıs. Beğendin mi Cem?
Yok.
Beğenmedin mi?
Kıvamı falan aşırı yumuşak.
Cıvık mı?
Şey,
Hmm, Cem cıvık istemiyor. Evet. Evet gerçekten. Labne peyniri ve kremayı daha iyi kullanmak lazım. Daha çok labne peyniri kullanmak lazım.
peynir az kullanılmış, krema çok fazla basmışlar.
Hı hı. Ben de tam püf noktasını okuyordum. Ee, püf noktaları önemli çünkü. Mesela burada şey diyor, e, kaymak kullanın diyor bunun içinde. Kaymak da daha şey yapabilir. Neyse, bulacağız daha güzelini.